Merhaba arkadaşlar, Canavarları kanalımıza hoş geldiniz. Bugün mandal cezalı Tekken dört oynayacağız.
Tekken dört oynayacağız.
Ee, iki tur yapacağız. İki turda bir tane istediğimiz yere koyacağız kaybeden de. Başlayalım.
Arkadaşlar bu arada mandalı ilk kez çıkarma hakkımız var. Çünkü biz çocuk olduğumuz için canımız çabuk yanıyor. O yüzden arkadaşlar.
Benim o kadar yanmıyor. Ben çıkarmayabiliyorum. Ben acıya dayanıklıyım.
Buna ben de çıkarmıyorum. Bir de bana sor.
Da.
Ben ilk ilk turda Yoshimitsu'yu seçeceğim.
Pul. Laf. Laf. Şu ne? Pul. Kazuka.
Pul biber. <laughs>
<laughs> Kazuya. Kazuka'ya.
Christy Love, King Steven.
Ben de Yoshimitsu olayım.
Hayır, hayır.
<laughs> Tabii şaka.
Oğlum şeyi seçsene.
Şunu alayım, şunu alayım.
Paul mu?
Hmm.
Paul. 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 <laughs>
Undergood değil mi? Ne?
Undergod. Hmm.
Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Ve like atmayı unutmayın. Yorumu yorumu yazdığınızda o cezayı uygulayabiliriz aslında. Yorumlarınızı be bekliyoruz daha doğrusu. Daha hiç böyle yorum yazan ama videolarımızı izleyen var da yeni başladığımız için kanalımızı daha kimse bilmiyor. Ama aslında her videomuzda tanıttık kanalımızı. Yeter lan. Lan yuh be. Çocuk dövüyor lan beni.
Ve kazanan Pul.
Adır pul biber. <laughs> Ne bakıyorsun dik dik. Undergod. Need for Speed Underground iki. Teşekkür ederim arkadaşlar alkışladığınız için. <laughs> Lan yeter lan, dövdüğün köşeye sıkıştırdı beni çocuk. Bütün hareketlerimi de bozdu. Terbiyesiz.
Terbiyesiz tavuk.
Arkadaşlar bunu annesi babası terbiye vermemişler.
Ve kazanan.
Bu arada mandal takmak zorundayım.
Geri. Tabii ki şaka yaptım. Evet, ben istediğim yere takacağım şimdi. Mandalı ver bakayım mandalı. Çok güzel bir yer buldum ama sen aynı yere takarsın kesin. Neyse. Şöyle şuraya.
<laughs> Hadi lan takacaksan tak.
<laughs> Takarken güleceğim gülmüş.
Hadi lan. <laughs> Ver ver ver.
Ver ben takarım, ver ver.
<laughs> Ya ver ben tamam oraya takacağım.
Ya gel. Tam şöyle takacağım, ver ver.
Nefessiz kalacağım. Kendi çok güzel bir yer buldum. Aa, aa, hayır.
Buraya mı?
Aa, şimdiden acıdı. Ben Harduk'u seçiyorum arkadaşlar. Öküzün önde giden bu Harduk.
Ama pul güzelmiş he.
Aa, aa, pul biber. <laughs> Aa.
Ben Steve'i seçiyorum. Minecraft şeyi gibi.
Steve.
Minecraft ee, ne diyor?
Minecraft'ta ilk başladığımız Minecraft Pocket Edition'da arkadaşlar ilk başladığımızda size Steven ismini veriyor.
Minecraft değil ama. Steve.
Neyse işte. Aha, aha Steve. Lan bak benim hareketlerim çalıyor. Terbiyesiz tavuk papaştayım. Yuh be. Öküzün önde gideni. Karate vuruşu yapıyorum, yemiyor adam.
Yok.
Ama bunu yer artık.
Yok.
Tam ee, anladınız ne bölgesini arkadaşlar. Neyse küfür etmeyelim de. Programda bari yapmayalım şunu. Nefret, en çok nefret ettiğim şey küfür arkadaşlar.
Aynen. Hiç sevmiyoruz küfür etmeyi.
Hayatımda tek bir kere küfür ettim. O da canımı sıktı. Eee yeter artık. Hımına. Trank.
İşte böyle gerizekalılar var.
Arkadaşlar Vine Türkiye'yi izliyorsanız bilirsiniz herhalde artık.
Evet, Steve kazandı.
Ee, bilirsiniz hamına diye bir şey vardır. Hımına. Çadce mesela.
Halil söyletmez o.
Ben de ç aynen. Neyse işte. Halis Söyletmez'in bu arada çok büyük hayranıyım arkadaşlar. Bütün videolarını izledim şimdiye kadar neredeyse.
Aynen ben de. Ama o kadar küfür etmiyorum.
Küfürbaz Aydo'yu çeksek bu kadar küfür etmeyiz arkadaşlar yani. Ee, yeter ama ikinci maldan, mandalda ben mi takacağım lan? Neyse.
Ben aslında bu oyunu güzel oynuyormuşum he, şimdi anladım.
Çığ. Arkadaşlar bugün sabahtan beri antrenman yaptı, bir de şimdi diyor bana.
Ne? Sen de antrenman yaptın benim gibi.
Lan ben daha yeni, ben yeni başladım oynamaya. PlayStation, lan, lan PlayStation sanki benim.
Yalancı, yalancı pres. Evet senin. Çok yalan. Evet. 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 Hemen takayım.
Ver onu da ben takayım artık canım.
Yok ya. Yok ya.
Ya bana ne arkadaşım, bana ne, ver.
Ya bana ne ya?
Ben takacağım.
Ben takıyorum. Şöyle kulağına geçirelim şuraya. Evet.
Arkadaşlar canavara benzedim. Dur takamadım lan bunu sen. Heh şimdi. Arkadaşlar son turda tokat.
Bir tokat çaktım, adamın öldü. <laughs>
Arkadaşlar son tur tokat. Yani
Evet arkadaşlar, videonun daha sonuna geldik. Öbür video öbür videolarda kend, öbür video öbür videolara kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Abone olmayı ve like atmayı
unutmayın.